Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilgi Gacha Life filmini izleyeceğiz. Size bomba gibi bir şey söyleyeceğim. Çok mutlu olacaksınız, çok şaşıracaksınız. Bu filmin SS'lerini falan ben aldım efendim. Evet, ben aldım. <laughs> Sonunda ilk kendi Gacha Life filmimi yaptım. Tabii kurgu, hikaye falan bana ait değil. Çünkü sonuçta yeni başlamışım. Bir yerden öğrenmek gerek. Ama SS'leri falan hepsini ben yaptım. Ben bu işi çözeyim. Ondan sonra kendi hikayelerimi çıkardım mı bomba. <laughs> Vallahi çok güzel olur ha. Bayağı eğleniriz. Bu arada saçım niye düşüp duruyor ya? Şu saç sorununu asla <laughs> çözemeyeceğim ya. Bu sefer farklı bir fön denedim. Bilmiyorum. Neyse. Bu tür videonun daha çok gelmesini istiyorsanız efendim videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videomdan anında haberdar olmak için de bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Ve isteyenler beni Instagram'dan da takip edebilir. Hadi başlayalım. Evet, başladık bakalım. Selam Andra ben. Ah. Ya. Hayat böyle işte. Hayat böyle. Nasıl yaparsın? Eyvah Andrew. Ulan. O onu aldatıyor, bu bunu aldatıyor. <laughs> Sadece ilgimi çekip beni kullandın. Sen nereden çıktın? Ulan bir de kızıyor ya. Bu sırada Andrew ile prenses. Beni yeniden aldattığına inanamıyorum. Bir de yeniden ha? İlk de değil. Andrew, açıklayabilirim canım. Neyi açıklayacaksın oğlum? Neyi açıklayacaksın? Andrew sadece kimi öpeceğini <laughs> karıştırmış. Lütfen Andrew. Namık Kemal ya. Böyle yalanın bini bin para ya. Andrew. Yeter bu kadar. Sen hiç değişmemişsin. Zaten salaklık sende. Niye affediyorsun kızı ilk seferde yani? Kardeşim la. Senden daha da fazlasını beklerim artık. Bekle yani. İlk seferde zaten ayrılman lazımdı. Andrew. Saf olmayacaksın yani. Blue ve Andrew'ya geri dönelim. Dönelim. Bunu bana nasıl yapabildin? Karaktersiz. Nedir bu böyle be? Harbi nasıl bir karaktersizlik bu ya? Hem de beni kız kardeşimle <laughs> aldattın. Ayrılıyorum senden. Yani isabet olmuş. İyi peki seni ucube. Ulan hiç yüzü de kızarmıyor ya. Utanma yok herifte ya. Vallahi billahi. <laughs> Dikkat edin oğlum. Sağ ol. Önemli değil. Bir dakika. Andrew? Lütfen yardım et. Blue. Yazı gözükmemiş orada. <laughs> Sevgilim beni senin sevgilinle aldatıyor. İkisi de aynı yani. Aynı anda. Bekle, ne? Demek ikimizin de başına aynı şey geldi. Ah hayır. Ya işte. Hadi gel konuşmaya benim evimde devam edelim. Bak suratı kızardı kız. <laughs> Andrew'ın evinde. Hiç reddetmedi daha. Çok soğuk. Oğlum bir doğalgaz aç diyeceğim de pahalı. Açma, boş ver. Çok fatura geliyor. <laughs> Açma. Al bakalım.
Bana geçen 800 lira fatura geldi ya. <laughs> Her zamanki gibi sevimli. Keşke sana söyleme şansım olsaydı. Seni sevdiğimi. Vay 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 vay. Seni seviyorum. Aha. Ha? Karşılıklı. Beni seviyor mu? Andrew. Geçmişe dönelim. Hadi dönelim bakalım. Evet, beraber ne güzel mutlular. Yani şimdi sevgilim olmak istiyor musun? Geri geldim. Aa. Evet. Geleceğe geri dönelim. Ha, bu yüzden demek ha? Neden üzgündü merak ediyorum. Yarın sabah ona soracağım. Bu arada ilk defa izlemiş gibi yapıyorum çünkü <laughs> diğer türlü eğlenceli olmaz. Ertesi sabah. Ama yine de bayağı gerçekçi yani. <laughs> İlk izlediğimde de böyle tepkiler verirdim aynısını. Bekle. Neden Andrew'ın evindeyim? Günaydın Blue. Ah doğru ya. Günaydın Andrew. Videoyu izlerken videoyu izlediğimi unutmuş gibi davranıyorum böyle. Aklımdan çıkarıyorum tamamen izlediğimi. Vay, kahvaltı hazırlıyor bak çocuk sana. Şanslısın ulan. Ulan Blue. Hazır. Balık mı var? Ulan balık da severim ha. Teşekkür ederim. Yazı yine çıkmamış ulan. İlk sefer olur olur öyle. Önemli değil. Bu arada Andrew'nun sevgilisi olurken neden üzgündün? Sence neden? Olmak istemediği için. Bu sadece ben ve Andrew arasında bir sır. Bu arada prenses seni ne zaman aldatmaya başladı? Hemen konuyu değiştir zaten sen de. Hemen. Hemen. Her şey ondan şüphelenip onu takip etmeye başladığımda başladı. Bak kaşlarını falan da çatmış. Zaten tipinde ayır yok. Saçları falan çok güzel ama. <laughs> Onu takip ettiğimde arkamdan her türlü işi çevirdiğini öğrenmiştim. Yüzüme gülüp arkamdan dedikodu çevirip bana ihanet ediyormuş meğerse bugüne kadar. Ertesi gün sabah. Bekle Blue, ben... Alo merhaba. Hay şansıma tüküreyim. Harbi ya, bu nasıl bir şans. Telefonla konuştuktan uzun bir süre sonra. <laughs> Kim bilir ne kadar konuştu. Bana söylemek istediğin neydi? Hele şükür. Benimle saat 3'te kiraz ağacının altında buluş. Oo, saat 3'te. Oo. Sana uzun zamandır itiraf etmek istiyordum. Seni seviyorum. Vay be. Ben de seni seviyorum. Woohoo! Harika. İki karakterli insanın buluşması. Harika. Ben ve Andrew hep birlikte takılırdık. Ama bana şaka yaptığında ondan nefret ediyorum. Yani şakayı kim sever ki? Kendisine yapılmasını yani. Başkasına yapması eğlenceli. Bö.
Senin var ya. <laughs> Bip bip. Bu arada Andrew'e evet dediğinde neden üzgün olduğunu söyleyebilir misin? Ne merak etti bu da ya. Tamam, söyleyeceğim. Andrew nerede kaldı? <laughs> Bir dakika, Andrew değil. Lan yine şeytani düşünceler var aklında, baksanıza. Gülüyor içinden. Anlaşmamızı hatırla Blue. Şimdi kız arkadaşım olacak mısın? Hey Blue. İşte böyle oldu. Demek ki tehdit etti bunu. Geçti gitti hepsi. Şimdi yanındayım. Şerefsiz ya. Tehdit ederek zorla sevgili yapmış ya. Böyle bir şey yok ya. Teşekkür ederim Andrew. Bunlar da ikide bir öpüşüyor ya. 6 yıl sonra. Vıcık vıcık oldu her taraf. <laughs> Blue, 10 yıldır birlikteyiz. 10 yıl. Ve umarım sonsuza kadar birlikte olabiliriz. Ulan kaldı mı 10 yıllık aşk be? Blue, oha. Benimle evlenir misin? Vay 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 vay. Oha, evet. Gerçekten mi? Bak inanamıyor çocuk. Kalmadı çünkü 10 yıllık aşk kalmadı yani bu devirde. Evet. Bir iki yılda, hadi bilemedin 3-4 yılda bitiyor ilişkiler. Ve babanızla işte böyle tanıştım. Annem gibi birini bulmak istiyorum. <laughs> Ben de babam gibi. Umarım öyle olur yani. Karaktersiz birisine denk gelirsen büyüyünce sıkıntı. Oy. <laughs> Son. Evet son. Evet biraz kısaydı. Evet biliyorum. <laughs> Ben yazdım zaten bunu. <laughs> Evet bayağı eğlenceliydi. Yani bu benim ilk Gacha Life filmimdi. Ve ilk Gacha Life filmine göre bence güzel bir iş çıkardım yani. Böyle ufak tefek hatalar falan vardı ama yani insanız <laughs> sonuçta yani hatalar olabilir, normaldir. Siz bekleyin bir, siz bekleyin. Ben iyice şu işi çözeyim. Var ya öyle bir eğleneceğiz ki. Var ya harbiden yani. Evet bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz familya.